Teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, saygıdeğer Belediye Başkanım, sayın konuklarım, sevgili hemşerilerim. Bir araya gelmek heyecan verici, çok güzel bir duygu. Bu duyguyu sizlerle paylaşırken bazı konularda kısaca değinmek istiyorum. Biz önce Çanakkale adı anılıyoruz. Çanakkale'liyiz. Çünkü Çanakkale'nin sadece Türkiye tarihinde değil, dünya tarihinde çok önemli bir yer vardır. Yurtseverliğin adıdır. Çanakkale yenilmezliğin adıdır. Çanakkale, düşman bir karış toprak vermemek için direniş adıdır. Çanakkale, toprağın vatan olmasının adıdır. Çanakkale, bağımsızlık için, vatan için ölüm adıdır. Çanakkale, aklıyla, cesaretiyle, inancıyla geldikleri bir gider, diğeri Mustafa Kemal Atatürk'ü bu tarihe yazdıran kentin adıdır Çanakkale. Elbette tüm bunları sadece Çanakkale'liler gerçekleştirmedi. Şimdi ülkemizin yedi bölgesinde insanlarımız Çanakkale şehitliğinde yatıyor. Onun için Anadolu'dur Çanakkale. Bizler bir dernek çatısı altında bir araya geldik. Çanakkale Çan Yöresi Uzunalan Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği yönetici ve üyeleri olarak tarihimizin bize yüklediği sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Belki de bizi diğer yöre derneklerden ayırt eden temel özelliği budur. Bundan dolayı ülkemize, bağımsızlığımızda Atatürk'ümüzün kurduğu layık cumhuriyetimize herkesten çok sahip çıkmak zorundayız. Ama kimsenin şüphesi olmasın, toprağın ve hürriyetin ne olduğunu çok iyi biliyoruz ve üzerimize düşen görevi de sorumluluğu da en iyi şekilde yerine getireceğiz. Bu duygu ve düşüncelerimizle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Atatürk'ün gösterdiği yoldan ayrılmayacağımız bir kez daha ifade ediyorum. Saygı ve selamlar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Evet, Ali Efendi Efendi'ye teşekkür ediyoruz.
Ve şunu bir kez daha vurguluyorum Sayın Başkanımızdan. Bu genç çocuklarımız, genç kızlarımıza bilgisayar kursu, efendim bilgisayar İngilizce kursuna muhakkak istiyoruz. İnşallah bu isteğimizi gerçekleştiririz. Çok teşekkür ederim hepinize. Sağ olun, var olun.
Evet, Ali Bey'e teşekkür ediyoruz sizlere de. Şimdi aramızda bulunan C H P İl Genel Sekreteri sevgili Muhittin Tuğlu Beyefendi, Sayın Muhittin Tuğlu Beyefendi'yi alkışlarınızla, alkış yok mu? Sağ olsunlar, bizleri kırmayıp buralara kadar gelmişler. Onlara güçlü alkışlarınızla benden ricam sizlere.
Sayın Belediye Başkanım, sevgili İl Genel Meclis Üyesi arkadaşım, sevgili muhtarlarımız, sevgili Çanakkale Çan İlçesi Çevre Köyleri Derneği üyeleri ve Çanakkale'liler. Hepinizi konuşmama başlamadan evvel saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Çanakkale hepimizin onuru olan bir yer. Ülkenin, cumhuriyetin onuru olan çok önemli bir yerdir. Çanakkale ismini duyduğumuz her zaman Çanakkale bizi heyecanlandırır. Bu heyecan bütün bir ömür boyunca, Cumhuriyet boyunca devam edecektir. Sizler Çanakkale'nin Çan ilçesinden Bakırköy'e, doğduğunuz yerden doyamadığınız için doyduğunuz yer olan Bakırköy'e geldiniz. Artık her biriniz bir Bakırköylüsünüz. Bakırköy'de yaşıyorsunuz ama çok önemli bir şey yapıyorsunuz. Doğduğunuz yeri unutmuyorsunuz. Doğduğunuz yere bundan bir süre evvel Sayın Belediye Başkanımızla ziyarete gittik. Oradaki yanılmıyorsam çiftçi bayramına katıldık. Çok güzel bir memleketiniz var. Bu memleketinize hizmet ediyorsunuz. Böyle, böyle bir günde siz değerli Çanakkale Çanlı hemşehrilerimizle bir arada bulunuyoruz. Onların beşinci kuruluş yıldönümünü kutluyorum. Sizlerin yörenize yapmış olduğunuz hizmetleri için Sayın Belediye Başkanı'na ben de teşekkür ediyorum. Ve inanıyorum ki Sayın Belediye Başkanımız Bakırköy'e yaptığı hizmet gibi İstanbul dışında Çanakkale Çan ilçesine de hizmetlerine devam edecektir. Kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Bu güzel geceyi hazırlayan, bu güzel günü hazırlayan derneğimizin yöneticilerine, koordinatör başkan yardımcısı sevgili Ali Erken'e ve bugün, bugüne katılan hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Allah yolunuzu açık etsin, Allah yolunuzu açık etsin.
Evet, Muhittin Tığlı Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, şimdi ben de Bigalıyım, ben de Çanakkale'liyim. Çanakkale'li olmak gerçekten bir ayrıcalıktır. Bunu biliyorsunuz. Şimdi, şimdi aramızda Bigalılar Derneği'nden beni kırmayıp gelecektir ben tahmin ediyorum. Bigalı Hilmi Şan Beyefendi'nin Çanakkale'lilere çok güzel söyleyeceği şeyler vardır. Alkışlarınızla bakalım neler söyleyecek. Sayın Hilmi Şan. Evet, kendisi birazdan C D C ile programımıza konuk olacak. Çanakkale ile ilgili çok güzel belgeselleri var. Çok güzel program olacak. Ama